Merhaba.
Beyza, bir kere de ilk merhabayı ben desem olmuyor mu? Evet efendim, biz yine saçma sapan bir açılıştan sonra sizlerle birlikteyiz.
<laughs>
Evet.
Yaşasın! Saçma sapan girişleri çok seviyorum.
Beyza'nın ilginç saçma sapan girişleri çok seviyormuş.
<laughs>
Evet, bugün yine bir değişiklik yapalım dedik kızımla.
Ne şarkı söyleyeceğiz?
Evet, şarkı söyleyeceğiz. Çok değişik bir durum.
Yani. Yani.
Beyza, şımardığının farkında mısın?
<laughs> Ben böyle dans edeceğim.
<laughs> Evet. Tamam. Evet, şarkımız bütün senin yaşıtlarını çok seviyor. Biz de seviyoruz da.
Ben çok seviyorum.
Tamam Beyza, sakin ol. Yani çocukların sevdiği bir şarkı diye biliyorum ben. Hadi bakalım. Aşkın çabuk söndü, beni pabucunun ucuyla eze eze geçti ve durdu.
Aynı şarkıyı oynadı durdu.
Keyfince
ama canım
hiç kimsesi oldu.
Çok yarıldı,
teslim oldu. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Aa,
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi.
Zamanla
Beyza sakin. Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Sen de hadi gel. Aşkın
çabuk söndü. Benim pabucumun ucuyla eteğinde geçti. Geri saydı ama canım
oldu keyfince. Teslim oldu. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere. Sakin Beyza. Sakin.
Tuttu
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi.